Unutma baba, akşam kalkan yapacağız.
Unutur muyum oğlum? Akşam birlikte kalkan yapacağız.
Kaptan?
Kaptan Junior. Ahmet! Sen misin ya? Erdem ya! Erdem! <laughs> Sen neler yapıyorsun?
Ben mi?
Çocuğu okuldan almam lazım. Geç kalacağım.
Geç kalmazsın, merak etme. Kaça gidiyor senin çocuk?
Anaokuluna.
Tamam işte, çocuğun üniversite mezuniyetine yetişirsin.
Anlamadım.
Arkadaşım bir suçu yok memur bey.
Dinlenme tesislerimize hoş geldiniz.
Abi beni burada bırakma. Kapıyı niye kapat? Abi!
Arkadaşım su ısıtın.
Yok yok. Hiç uğraşmayın. O kadar vaktim yok. Birazdan kalkacağım.
Arkadaşım geçer misin yerine?
Abi beni saymayın. Ben fazla kalmayacağım. Niye sayıyorsun ki?
Yaz kızım Melahat. Sanığın annesini ve babasını bilmediğimizden dolayı tutukluluk halinin devamına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Çok hızlı konuşuyorsun hakim bey.
Savcı Bey! Savcı Bey lütfen! Akşama evimde olmam lazım. İşim gücüm var benim.
Sen mi öğreteceksin lan bana?
Vallahi buranın suyunu içen buradan çıkamaz kardeş. Sen hiç bu akşam gideceğim diye düşünme. Zaten sen bir senede anca derdini anlatırsın.
Sen babamın askeri misin?
Evet delikanlı, biz babanın askerleriyiz.
Hani sana bir kalkan yapmak için söz vermiştim ya. Onu yapmak için buradayım oğlum.
Sen merak etme abi. En kral kalkanı yapacağız sana.
Arkadaşlar. Ayşe! Ayşe! Oğlum! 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 Oğlum!